Kızlar hazır mısınız? Başlayın.
Yılan gördüm. Yılan gördüm.
Yılan mı gördünüz? Nerede gördünüz? Hadi gidelim de bakalım ne yılanıymış. Hadi. Hani nerede?
Oradaydı.
Nerede ya? Burada bir şey yok. Nerede Muhammed?
Orada bir yerde.
Oo, kocaman yılan. Kaçın çocuklar, kaçın. Hulusi, Muhammed hazır mısınız? Başlayın. Hulusi arkada kaldı. Muhammed. Aa, Hulusi düştü. <laughs> Çocuklar size cips aldım. Ama bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Ben bunu saklayacağım. Siz de bulmaya çalışacaksınız. Hadi odadan çıkın. Hadi bakalım koşun. Kapıyı da örtün. Evet, nereye saklasam? Evet, buraya sakladım. Hadi gelin çocuklar. Gelin hadi. Hadi bulun bakalım. Kim bulursa cipsi onun. Nerede acaba? Aa, Fatma buldu. Cipsi Fatma'nın oldu.
Ben de oraya bakıyordum ha.
Hazır mıyız? Evet. Hadi sürün bakalım. Fatma ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Vermiyor.
Hulusi ver de abla da yapsın hadi. Hadi Hulusi. Hadi ver de abla da yapsın. Abla ağlıyor hadi. Ver ablana. Hadi Fatma sen. Aa, Fatma küstü. Küstü mü Fatma? İyi hadi gelin de yapın çocuklar. Sürtün bakalım. Bak Muhammed ne güzel yıkıyor halıları, sürtüyor. Buğlem de güzel yıkıyor. Aferin size çocuklar. Halıları siz mi yıkayacaksınız? Bize bırakmayacak mısınız?
Evet.
Aferin. Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Hadi başlayın. <laughs> Muhammed niye binmedin? <laughs> Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Yiyorum.
Cips mi yiyorsunuz?
Evet.
Ne kadar güzel burası ya. Parkta cips yiyorlar çocuklar. Hulusi de yiyor, Fatma da yiyor. Muhammed var burada, Buğlem de var. Afiyet olsun çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Islanmaya hazır mısınız? Serinlediniz mi peki? Tamam. Tamam.